Kan donduran infaz iddiası. Libya uçağı kaçırıldı. Putin'den Suriye açıklaması. Pervin Buldan'a gözaltı. Günün haberleri başlıyor. IŞİD'in kaçırdığı iki Türk askerini infaz ettiği iddiası sosyal medyada büyük infiale sebep oldu. Hükümet iddialarla ilgili teyit edilmemiş bilgilere itibar etmeyin derken internet yavaşlatıldı, sosyal medyaya erişim engellendi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, internette dolaşan görüntülerle ilgili hükümetten cevap beklediklerini açıkladı.
Suriye'yi başımıza bela ettin, hesabını da vereceksin bunun.
El Bab'ta on altı Türk askerinin şehit olmasının ardından İstanbul'da terör örgütü IŞİD'e yönelik operasyon yapıldı. otuz kişinin gözaltına alındığı operasyonlarda daha önce gözaltına alınan ve serbest bırakılan on şüpheli adreslerinde bulunamadı. Konya'da geçen hafta yapılan IŞİD operasyonunda gözaltına alınan kırk üç kişi serbest bırakıldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Türkiye, Suriye ve İran'ın Suriye barış görüşmelerini önümüzdeki ay Kazakistan'da yapılmasını kabul ettiğini açıkladı. Türkiye ve İran liderleri Halep'in kurtarılmasında büyük rol oynadı diyen Putin, Esed iyi niyetli olmasaydı Halep'teki tahliyeler de mümkün olamazdı vurgusu yaptı.
Deniliyor. İnsan hakları Türkiye'de tecelli edilmeyecek deniliyor.
C H P Anayasa Komisyonu'nda devam eden görüşmelerdeki değişiklik teklifinin Suriye
Demokratik kurum ve kuruluşlar
Ülkenin anayasası bu?
Anayasası'nın bir kopyası olduğunu açıkladı.
Bu diktatör Esad'ın Suriye Anayasası.
C H P'li vekil Cemal Okan Yüksel, Suriye Anayasası ile görüşülen yeni teklifin karşılaştırılmış metnini kürsüden gösterdi ve milletvekillerine dağıttı.
Esad, Esad sevgili arkadaşlar, bu anayasadan aldığı yetkiyle memleketinde senelerden beri zulüm yapıyor.
C H P'li Yüksel, anayasa teklifinde Cumhurbaşkanı'na verilen kanun ve kanun hükmünde kararname yetkisine dikkat çekerek bu anayasa milli değil, Suriye'nin anayasası tercüme edilmiş dedi.
iki yüz elli binden fazla Suriyelinin ölümüne sebep oldu. Sevgili arkadaşlar, bu anayasayı model almak
Öylesine büyük bir düşmanlık güdülmektedir ki bu mübarek ayda
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, H D P İstanbul Milletvekili Pervin Buldan, İstanbul'daki evinde gözaltına alındı. Bu kararın siyasi bir karar olduğunu biliyoruz diyen Buldan, Bakırköy Adliyesi'nde alınan ifadesinden sonra serbest bırakıldı.
yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört Kasım tarihlerinde Genel Kurulu.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü ise yazılı bir açıklamayla gözaltı işlemi yapılmadığını öne sürdü. Almanya'nın başkenti Berlin'de bir Noel pazarına yönelik saldırının faili olduğu iddiasıyla aranan Tunuslu Anis Amri, İtalya'nın Milano şehrinde polisle girdiği çatışmada öldürüldü. on dokuz Aralık'ta yaşanan ve on iki kişinin hayatını kaybettiği saldırıyı IŞİD üstlenmişti. yüz on bir yolcu taşıyan Libya uçağı kaçırılarak Malta'ya indirildi. Devrik lider Muammer Gaddafi'nin oğlunun cezaevinden bırakılmasını isteyen iki korsan, yapılan pazarlıkların ardından önce yolcuları, ardından da mürettebatı bıraktı ve teslim oldu.